Arkadaşlar hiç keyfim yerinde değil ya. Video fikri bulamıyorum. Neyse Nether'a mı geçsek arkadaşlar, ne yapacağım? Ee, hiç fikir bulamıyorum arkadaşlar. Sohbet edelim bari. Adınız ne? Mehmet, Muhammed, Amnu, Lezak. Oo, aa. Uyarı, bu video korkunç değildir. Kırmızı golem yok olacağını düşünürüz. Evet, ben demirim. Kırmızı mıyım sanki? Nem yakut muyum? Tamam. Tamam, tamam. Aa arkadaşlar bugün zengin olacağım. Bir şekilde zengin olacağım. Fakirim şimdi bakın. Bu eşyalar bende var. Gibi patates, bunları tarladan çaldım. Ee, fakirim de ne yapsak arkadaşlar ya? Ben yapacak bir şey bulamıyorum. Neden yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Yani ne yapabiliriz bulamıyorum ki. Acaba bir mod alıp oynasam mı? Arkadaşlar mod alıp oynasak mı bir tane? Ee, ben söyleyeyim. Ha, hem, hem. Şimdi beni dinle abi. Tamam dinliyorum köylü kardeş, gitme gitme. Şimdi abi benim evimi temizlersen sana beş tane zümrüt ve bir tane elmas veririm ve bir tane yakut. Yani ruby diyorsun değil mi? Evet ruby. Yok yok. Burada spawner var. Ha, spawner var burada. Allah, köylü gitti. Gitmemiş. Spawner nasıl var? Gerçekten var. Kırdım. Kırdım. Kırdım spawner'ı. Evet. Burada ne var? Demirler. Bunlar. Çok iyi var bunlarda. Çok iyi oldu. Bir tane de büyülü kitap. Bu ne?
Bu gizemleri ben çok severim abi. Büyülü kitap, makas bile yapabiliyoruz. Oku. Okunmuyor bu. Doygunluk. Oo. Büyülü kitap geldi. Tamam. Nereye geldiyse geldi. Hadi evimi temizle. Tamam, bu suyu alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazcık istersen maden yapabilirsin. Aa, çok iyi fikir verdin de. Müzik diski çıktı. Ne alaka? Keşke o kırıklı müzik diski çıksaydı. Çok değerli abi ya. Çok fazla değerli. Lan lan. Bakın arkadaşlar, atlayacağım. Hadi osuruk gücü. Atlayamadım. Tamam, osuruk gücü değil, tamam. O zaman kova gücü. Kova da olmuyor. Tamam, kıralım şunu. Köylü maalesef kırdım. Düzelteceğim, söz veriyorum. Başka bir yöntem yoktu çünkü. Yanlış koydum. Düzeltiyorum, düzeltiyorum, dur be. Tamam, düzeldi. Şimdi uyuyacağım. Evimde bir gece kal. Tamam, tamam. Ama bu ev çok keriz. Kapıyı... Yo, ben kapıyı kapatmışım. Ben kapatmadım mı keriz? Arkadaşlar abone olun. Testere var. Bu köylü katil kesin. Bunun evini parçalayalım ya. Vazgeçtim. Bu da aynı evlerden. Allah Allah. Arkadaşlar. Abi uyanır mısın? Uyanır mısın? Uyan.
Arkadaşlar siz de videoya like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay, şaka şaka. Birazcık maden yapacağım arkadaşlar. Şuradaki kömürleri kazacağım. Belki demirleri hem kem, kem kazmayla kullanabiliriz. Kemirmek mi isterdim bir şey? <gasps> Seni tuzağa düşürdüm. Artık bir gün boyunca benim kölemsin. Aa, aa, neden? Neden? Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Arkadaşlar sakın böyle bir şeye inanmayın. Bakın arkadaşlar, bu nadir bir tuzak. Hadi bakalım lava gir. Ölecek sen de çık. Allah'ım. Beni lava soktu. <gasps> Allah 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 Allah. Peki Allah, su var, su var. No. No. Sudan çık. Bir daha lava gir. Lan lan lan. Hmm. Öldürdüm. Tamam, bedelini çok ağır ödeyeceksin köylü kardeş. Bedelini çok ağır ödeyeceksin köylü kardeş. Bedelini çok fazla ağır ödeyeceksin kardeşim. Köylü kardeşim, kardeşim, kardeşim. Neyse arkadaşlar, kendim bir yatak yapayım mı? Artık köylüleri uyandırmayalım bence. Bir daha ölmeyelim. Dolandırıcı ya. Dolandırıcı, yemin ediyorum dolandırıcı. Bir gün kölesi olacak şimdi ona. Oraya atla. Tamam, atlayacağım, atlayacağım, atlayacağım. Ha, atladım, atladım. Oradan çık. Allah, ölmüştüm, bir de buradan çıkmamı istiyor. Bunları kırmam lazım. iki bin yıl sonra. Ya arkadaşlar, kırmaya ne gerek var ya? Durun be, ben burada bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yüzde yüz çalışıyor bu. Bu TikTok hilesi doğru. Bakın arkadaşlar.
Su ve bal. Bunları alınız. Ben tabii ki süper zeka olduğum için. Hayır, çıkış yolunu kesti. Tamam tamam, şöyle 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 şöyle. Bakın bal şöyle koy. Her şeyin bir çözümü çok kolay vardı. Aha. Bakın bunun da şurasına su koyuyoruz. Ve artık çalışmazsa, ah çalış çalış çalışıyor. Vallahi vallahi şaka değil arkadaşlar, çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Oh, çalışıyor arkadaşlar. Oh, çalışıyor arkadaşlar, çalıştı. Bakın, hatta inanın arkadaşlar, inanın ki çalışıyor. Bakın hayatta kalmadayım, çalışıyor. Asansör yapın arkadaşlar. Bu bilgiyi benden öğrendiniz. Oh be. Bilgi bitmedi hala. Ya ne zaman bitecek? Tamam. Tamam, bana beş tane çiçek getir. Ama gül olsun. <coughs> Hapşaşa. Ben hapşaşa. Hoş yapça demeye çalıştı yanarım. Yanarım ben. Not. Kırmızı gül. Golemi vereceğim. Tamam, goleme goleme. Gül, kırmızı gül, kırmızı gül. Aha, en saklı yerlerden birisine saklanmış. Öyle. Ben orada gördüm gibiydi sanki. Yok, görmemişim. Hayal görmüşüm. Hmm.
E, kırmızı gül falan yok. Dört tane. Hayır, beş tane. Tamam, varmış varmış. Goleme atalım şimdi. Sen at ama golemi. Tamam, golem nerede? Önce onu çözmem lazım. Sadece bugünlük bu görev var. Ve sonra bitti. Tamam. Hmm. Ama ben golemi bulamıyorum. Bulamıyorum mu? Tamam, bulamıyorum. Mamuş. Hadi golem neredesin artık? Gel lütfen. Ben satış yapıyorum. Haha, satışçı köylü. Şurada varmış. Allah Allah. Ben gerçekten satış yapıyorum. Oh, buldum sonunda. Golemi buldum. Hadi bakalım çiçekleri ver. Osurarak ver. Golem de osurarak vermemişti. Gel golem. Gel gel gel. Golem gelmiyor. Golem bak çiçek bak çiçek. Çiçek. Bu gelinecekmiş. Gülme. Gül gül. Gelincik topluyorum ya. Arkadaşlar gelincik toplamışım. O zaman o köylüye saldıralım. Köylü bak lütfen bir daha yapma. Evet yapma. Ee, pardon pardon ikiniz de vurarsanız çok güçlü olursunuz, pardon. Tamam bak gel şunu öğren bak. Bir daha e, sen de tuzağa düşersen böyle kurtul. Bu arada da asansör yap. Ama sen yapamadın he. Gülme ya. Hoppala.
Hoppala şimdi dene bak. Hey, şimdi anlıyorum efendim. Sizin nasıl çıktığınızı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay. Ama ben suyu aldım, koy. Vardı com sehet yazarsanız belki köy çıkabilir. Ben de çıktı ve bir YouTuber bunu denemiş. Çalışıyor bu arada sanırım. Biraz kesmeye lazım çıkmadı diye üzülmeyin. Belki. Belki öyle. Merhaba Golem. Adı ne? Golem. He. Sen nasıl hitap ediyorsan öyle. Abi dersem Golem. Tamam, bay bay.